Ne gelsemdi ne giderdim, günden güne arttı derdim. Garip kalır yerim yurdum, dostlar beni hatırlasın.
Bu fotoğraf Aşık Veysel'in yaşadığı köyün fotoğrafı. Panoramik olarak eşimin çektiği fotoğraf. Burada Aşık Veysel'in 6 tane türküsünün QR koduyla işlenmiş hali var. Kitap okurken aynı zamanda tüm dijital platformlarda Aşık Veysel'in türkülerini dinleyebiliyorsunuz.
Ben giderim, adım kalır.
Evet, burası Aşık Veysel'in doğup büyüdüğü yer Sivralan. Sivralan'da toprak damlı evler, evlerde kadınlar. Hamur yoğuran, çocuk doğuran kadınlar. Sonra tarlalar, çift süren, dağlara oduna giden köylüler ve Sivralan'a özünden bağlı Veysel.
Dedemle 8 yaşına kadar birlikte olma şansına sahip oldum. Dedem çok mütevazi bir insandı. Dede olarak da, aile reisi olarak gözlemlediğim kadarıyla bize hiç hani çok ünlü bir insan olduğunu bilmiyorduk.
Nice güzellere bağlandım kaldım.
Çocukları çok severdi. Onun için köyün çocukları da bizler de hep o evdeydik. Hep o evde oynar, hep o evde yemeğimizi yer. Ve dolayısıyla ben de köyün çocuklarını anneannemle dedemin torunları zannederdim. Artı bayramlarda yine torunları ve köyün çocukları sıraya girerdik. Aynı miktarda bayram harçlığı verirken okuyan çocuklara mutlaka bizden 2-3 kat daha fazla verirdi.
Kara topraktır, kara topraktır. Koyun
2010 yılında ilk sergimizi açtık Ankara'da. Sonrasında Sivas, Malatya, Ankara yeniden, İstanbul, İzmir, Burdur, Almanya'nın Nürnberg kenti sergiyi Aşık Veysel dostlarıyla buluşturduk.
Sonra eşim Gürsel Gökçe ile birlikte Aşık Veysel için ne yapabiliriz düşüncesi kafamızda oluşmaya başladı ve biz bunu günlerce, aylarca, haftalarca konuştuk, konuştuk. Sonrasında ustalardan Aşık Veysel fotoğraflarını derlemeye karar verdik. İlk olarak sevgili Fikret Otyam, Fikret Baba fotoğraflarını ıslak imzalı olarak bize verdi.
Aşık Veysel çalışmamızı öncelikle Ara Güler'den, Fikret Otyam'dan, Ozan Sağdıç'tan, Mustafa Türk Yılmaz'dan, Ergun Çağatay'dan, İsa Çelik'ten ve Anadolu Ajansı'nın muhabirlerinin çektiği fotoğrafları bir araya getirdik. Yaklaşık 40 tane fotoğraf Elimize elde ettik bu görüşmeler sonucunda. Bundan sonra bunların ıslak imzalı haliyle bir sergiye dönüştürdük. Fotoğrafların orijinalleri 110 santime 110 santim.
Verdi, et verdi, kazma ile dövme dövme ince gıt.
Ara Güler gittiğinde köydeki yaşamı da çekerek fotoğraflarla belgelemiş. Öküzlerle çüt süren bir çocuk, buğday yapan kadın harmanda.
Kazmayı inan beline, ey yar beline.
Hangi sanatçılarla tanıştın Ozan? Yani hangi şairlerle, hangi romancılarla, hangi yazarlarla tanıştın?
Orhan Veli, Seyit Faik, efendime söyleyeyim Yaşar Kemal, Behçet Kemal. Esasen benim bu şeyimi önder olan da Ahmet Kutsi Tecer'dir. Allah rahmet etsin. Bana yol gösterdi.
Evet.
Yol gösterdi dersem yani şu şiiri şöyle yaz demiş değil. Onun üzerine de tabii ben daha derin düşündüm. Madem ki beğeniliyormuş diye. Kolun açmış yolla yollarımı gözlüyor. Benim sadık
UNESCO 193 üye ülkeden oluşuyor ve Aşık Veysel Yılı önerildiğinde 193 ülkenin oy birliğiyle kabul edildi. Ölümsüzlüğünün 50. yılında Türkiye ve üye 193 ülkede Aşık Veysel anılacak. Bu bağlamda biz bu kitabın Türkçe, İngilizce edisyonlarını tamamladık ve hedefimiz Almanca edisyonunda gerçekleştirebilmek.
Kitabımızın kapağı Aşık Veysel'in sazı figürünü alarak Aşık Veysel'in parmak izinden sazın gövdesine yerleştirdik ve akabinde de Aşık Veysel'in kaşesini üzerine basarak grafiker arkadaşımız Kutberk Kargın.
getirdi, neslim getirdi. Bana türlü türlü meyve getirdi. Her gün beni tepe tepesinde
Aşık Veysel köyünde ilk elma bahçesini yetiştiren kişi.
yarim.
Bu fotoğrafta Aşık Veysel'in yanındaki Aşık Veysel'in kız kardeşi. Bu da torunu Nergis. Köy enstitülerinde aldığı eğitimden sonra Sivrialan'da elma yetiştirmeye başlamış. Ve Aşık Veysel'in elmasını yetiştirdikten sonra çevre köylerde elmaları yetiştirip kasabaya getirip kasabada Aşık Veysel elması diye satmaya başlamışlar.
Karnın yardım kazma kazmayla beline.
İkinci bölümde Aşık Veysel'in 1934 yılından 2021 yılına kadar 250 gazete haberi yer almaktadır. Bu haberlerin tamamının hem görselleri var, yan tarafında da gazetelerin yazıya dökülmüş hallerini vererek daha rahat okunmasını sağladık. Aşık Veysel ile ilgili bugüne kadar bilinmeyen bazı şeyleri ortaya çıkartmak ve bazı yanlış bilinen doğruları söylemek adına biz bu kitabı hazırlamak için yola çıktık. Örneğin Aşık Veysel'in doğum tarihi 25 Ekim diye söyleniyor ama nüfus cüzdanında sadece 1310 yazıyor. İnsanlar zaman artık kitap okumaya fırsat bulamıyorlar bazen. Bunun için de dolayısıyla da biz bu kitabı sesli kitaba dönüştürerek zaman olmayan insanlara da bunu ulaştırmaya çalışacağız. Kitabımızda ayrıca Türkçesi ve İngilizce edisyonunun haricinde şu an görme engellilere yönelik Braille alfabesiyle yayınlamak için çalışmalarımız sürüyor. Bu bir ilki teşkil ediyor.
Ölümsüzlük hakkında insanlığa hizmet, insanların yani bilemediği bir şeyi yeni olarak çıkarır, bir armağan olarak milletine bırakırsa o adam ölmez.
Ben giderim, adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir, dostlar beni hatırlasın. Ah can kafeste durmaz uçar, dünya bir.